Evet, şimdi birazdan yayına başlayacağım. Hemen kabloyu takalım. Kablo girişi taktım. Tamam. Yayına girelim. Tamamdır. Evet. Yayın başladı. Herkes girsin mi? Hadi artık girin ya. Yayının girmesini bekleyelim YouTube arkadaşlarım. Evet, herkes girdi. Başlayalım. Evet, yayın. Şeye basmayı unuttum ya, yayın. Heh, ye ye. Evet, yayındakiler. Kitabımız Duru Güneş ile Ne Konuştu? Hazırsanız başlıyorum. Duru Güneş ile Ne Konuştu? Duru'nun en yakın arkadaşı Deniz'di. Deniz bir gün evden dışarı çıktı. Yalnız başına ne yapacağını bilmiyordu. Tek başına oyun oynamayı hiç sevmezdi. Acaba Duru okuldan geldi mi diye düşündü. Güneşe baktım. Tam tepesindeydi. Duru ona güneş tam tepede olduğunda öğlen oluyor demişti. O halde gelmiş olmalıydı. İlk sayfamıza okuduk. İkinci sayfamız. Bahçe kapısından Duru'ya seslendi. Gözü bahçedeki çiçekleri takıldı. Duru o sırada odasındaydı. Deniz'in sesini duyunca koşarak bahçeye çıktı. Deniz'in Deniz'in incelediği çiçeklere bakarak bu çiçekleri babamla birlikte ekmiştik. Küçücük tohumlardı. Toprağın altından çıktılar. Rengarenk oldular. Onların arkasında piknik yapalım mı? Ne dersin diye sordu. Deniz bu fikri çok sevdi. Ancak Duru'nun annesini bahçeye çamaşır asmıştı. Okuyamıyorum heyecandan. Neyse. Çamaşırlar arasında oturmak biraz zor olacaktı. Duru'nun çamaşır, Duru çamaşırlara dokundu. Hepsi kurumuş dedi. Deniz bu duruma şaşırmıştı. Duru'nun annesi çamaşırları daha bu sabah asmıştı. Deniz bunu pencereden görmüştü. Bu kadar bu kadar kısa sürede nasıl kurumuşlardı Duru? Elbette güneş sayesinde. Artık yaz geldi. Güneş dünyamızı daha çok ısıtmaya başladı dedi. Deniz güneşin sadece ışık saçtığını zannediyordu. Güneş hakkında bilmediği daha çok şey vardı. Duru'nun bunu fark ettiği için ona birlikte güneşe yolculuk yapalım mı? Ne dersin dedi.
Diye sordu. Deniz bu buna çok şaşırdı. Bu fikir ona bu fikir onu heyecanlandırmıştı. Okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Heyecandan. Devam ediyorum. Şey alalım. Duru onu kolundan tutup odasına götürdü. Deniz'e özel uzay giysilerinden giydirdi. Kendisi de uzay giysilerini giydi. Duru uzaya merak eden bir çocuktu. Onun için dolabında özel giysiler bulunduruyordu. Bu giysiler sayesinde istediği zaman uz- gidebil istediği zaman uzaya gidebiliyordu. Tabii bunu kimseye söylemezdi. Bu sırrını Deniz'e anlattı. Güneş gökyüzünde bir dakika, pardon. Güneş gökyüzündeki yıldızlardan biriydi. Dünyaya en yakın yıldızdı. Bu, bu sebeple çok büyük görünüyordu. Keyifli bir yolculuk başlamıştı. Yaklaştıkça güneşin daha daha sıcak daha daha sıcak olduğunu fark ettiler. Şuradan da müzik geliyor. On, onsuz aşk. Onsuz aşk. Alamadım. Neyse. Deniz bu durumdan biraz korktu. Duru, güneş yüzeyindeki sıcaklık altı bin derecedir. Normalde bu sıcaklıklar bize zarar verir. Ama merak etme, üzerimizdeki özel giysiler sayesinde biz etkilenmiyoruz diyerek onu sakinleştirdi. İki arkadaş güneşe iyice yaklaştılar. Onu selamladılar. Güneş de onlara merhaba dedi. Güneş, güneş ateşten bir topa benziyordu. Hala yanmakta olan gazlardan oluşuyordu. Yani kocaman bir gaz tabakasıydı. Ay şuram sıcaktan islik oldu herhalde. Neyse. Duru'nun öğretmeni gazların uçucu bir madde olduğunu söylemişti. Güneşteki gazlar nasıl oluyordu uçamıyordu? Bu arada durabili bu arada durabiliyordu. Bunu güneşe sordu. Güneş onla gülüm, güneş onlara gülümseyerek "Evet Duru, çok haklısın. Aslında gazlar uçucu maddelerdir. Ancak benim güçlü bir çeki kuvvetim var. Bu çeki kuvvetim sayesinde gaz maddeleri bir arada tutabiliyorum" dedi. Bu Duru bunun Duru bunun sebebini şimdi anlamıştı. Bu arada az kaldı kitap. Güneş kendisini kendisi hakkında bilgi vermeye devam etti. Üzerimde her zaman patlamalar olur. Bu patlamalar dev alevler fışkırır. Bunla, bunların sayesinde çok büyük ısı yayarım. Bir, bir de ışık tabii ki. Dünyamızı bu şekilde aydınlatıyorum, ısıtıyorum dedi. Deniz bu kadar uzaktan bunu nasıl başarabildiği, başarabildiğini sordu. Güneş doğru Çok uzaktayım ama bu uzaklık dünyaya yaşam almasına izin verecek kadar. Biraz daha yakın olsaydım dünyamız kavrulurdu. Biraz daha uzaklaşsaydım dünyamız buzlarla kaplı olurdu. Her iki durumda da dünyamızda hayat olmazdı diye cevapladı. Bir dakika. Devam ediyoruz. Çok az kaldı. Duru, dünyamızda yaşam olmasın, olmasını sana borçluyuz. Sen hep bu uzaklıkta kal. Olur mu? Hiçbir yere gitme. Çünkü biz dünyamızı çok seviyoruz dedi. Güneş Duru'ya sevgiyle gülümsedi. Gitme vakti yaklaşmıştı. Duru ve Deniz güneşle vedalaştılar. Dünyaya doğru yola çıktılar. Epey yol gelmiş olduklarını dönüşte fark ettiler. Gerçekten de güneş dünyaya çok uzakta ama güneşin dediği gibi tam da yaşam için olması gereken uzaklıkta. Dünyaya uzaklaştık, yakınlaş, dünyaya ulaştıklarında henüz akşam olmamıştı. Neyse ki güneşle güneşe el sallayabileceklerdi. İki arkadaş bahçede çiçeklerin arasında uzandılar. Neşeyle se- neşe, güneşe sevgiyle bakıp gülümsediler. Güneş gözden kaybolana kadar onu seyrettiler. El salladılar. Güneş iyi ki vardı. Bitti. Şöyle gelin size de yapayım. Bunu sonra. Ay, tabii beğendiniz mi? Ben akşamları bununla yapıyordum. Hatta şöyle bir fotoğrafım var. Yayındaydım. Kulaklığım da var hatta şöyle. Tam da buradaydım. Şöyle. Aynı böyle bir videom vardı. <laughs> Bu arada şu an ben tam kameraya baktım. Şu an Allah'tan ki şu takılıydı telefona. Şu takılıydı. Yoksa telefon düşmüştü. Korktum. Neyse ben şöyle elim şurada tutayım ben şöyle. Neyse. Şöyle bir pozum var bak. Şuradaydı aslında şöyle. Hadi bakın ekran görüntüsü veriyorum. Alın. Ben kendim de aldım. Bir tane de şu üzüntüyle çekelim. Bir anda ters karakterlerine döndük.
Şöyle bekle. Tamamdır. Ben de artık yeter ya. Kaç? Oo, dokuz dakika olmuş. Odamın halini size şöyle göstereyim. Şurayı göremiyorsunuz. Size hemen gösterecek şekilde oraya ışığı tutayım. Bakın. Bakın, yaklaşıp da göstereyim. Şu haline bakar mısınız? Bir dakika, gözükmüyor. Bir dakika. Kız olabilir. Bakın. Şurada bir melek çok gözük. Bakın. Görüyor musunuz halini? Çok güzel. Toplayacağım ama. Neyse. Yayını kapatayım ben. Evet, yayındaki arkadaşlarım. Evet, yayındaki son arkadaşlarım. Bugün bunları kapatayım ben. Evet, yayındaki arkadaşlarım, görüşmek üzere. Şöyle ve yayındakiler için ekran pozu vereyim. Merak etmeyin, YouTube'dakiler için de vereceğim. Şöyle. Evet. Tamamdır. Evet. YouTube siz de bırak artık kapatalım mı? Hadi siz de kapatalım. Siz de bununla kapatalım. Bu arada ekran görüntüsü de ben de kendim alıyorum. Ay dur, gidiyorum çünkü. Bekle dur be. Şunu çıkartayım, nasıl olsa yayın bitti. Yavaş bırakma moduna geçiyoruz. Allah dur, kapanmıyor. Heh. Şöyle. Bakın yayın. Yayının kamerası. Şu an ben yayının kamerasına bakıyorum. Şu anda sizi kameraya bakıyorum. Dur, alamadım. Artık ben yazsam iyi olur. Şöyle göstereyim. Neyse ben artık yatayım. Yatarken şöyle çekeyim ben. Bu videoyu da bununla kapatalım.
Allah dur kapatıyordum. Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim de gidiyor. Uyuyacağım herhalde. Sıcak sıfırız. Bay bay. Bekliyorum. Arkadaşlar ben mutlu olmam için ekrana iki kez tıklayın. Sürpriz, ben geldim. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay. <laughs> Bay bay arkadaşlar.